Hocam ben mühendisim. Hayır, sen buraya mühendis olarak gelmedin. Sen buraya Allah'a güzel kulluk etmek için, imtihan için geldin. Mühendisliğin yan bir iştir. O beni ilgilendirmez. Sen Allah'ın dinine yardım edeceksin. Hocam ben doktorum. Ben onu bilmem. Arada fırsat bulursan hastaları da tedavi et. Asıl işin Allah'ın dinine hizmet etmek. Hocam ben öğretmenim, ben askerim, ben bilmem memurum, ben amirim, çiftçiyim, köylüyüm, şehirliyim, ne olursan ol. Asıl vazifen Allah'ın dinini öğrenmek, öğretmek, yaymak, Allah'ın dinine hizmet etmektir. Ötekisi bir geçim vasıtasıdır. Olsa da olur, olmasa da olur. Memur olsan ne olacak, olmasan ne olacak? Çiftçi olsan ne olacak, olmasan ne olacak? Doktor olsan ne olacak? Doktor olmayanlar ölüyor mu? Yani hiçbirisi önemli değil. Önemli olan imandır. Hükümdar olmak da önemli değil. Heraklius hükümdar oldu da ne oldu? Hüsrev Perviz hükümdar oldu da ne oldu? İran'ın Sasani imparatoru ne oldu? Hepsi geldi geçti. Buranın köleleri ahirette bey olabilir. Buranın fakirleri ahirette zengin olabilir. Buranın düşkünleri ahirette mevki, makam, rütbe, mertebe sahibi olabilir. Buranın efendim çok yüksek mevkilerinde olan insanlar da ahirette kölelerine muhtaç duruma düşebilir. Kölelerine el açacak, avuç açacak, yalvaracak duruma gelebilir.